Bir kuş soğuk bir kış gününde yiyecek bulabilmek için kanat çırpıp duruyormuş. Hava o kadar ayazmış ki minik kuş da dayanamayıp karın üstüne düşüvermiş. Kuş çaresiz soğuk karın üstünde ölümü beklerken oradan geçen bir büyükbaş hayvan kuşun üstüne pislemiş. Kuş öyle sinirlenmiş ki eğer kanatları donmamış olsa kalkıp o ineği dövecek. Bir de bakmış ki pisliğin sıcaklığıyla kanatları çözülmüş. Yaşama geri dönmüş. Öyle bir sevinçle ötüyormuş ki oradan geçen bir kedi de bunun sesini duymuş. Ve o pisliği eşeleyip kuşu çıkarmış pisliğin içinden. Kuş buna çok sevinmiş. Tam kediye teşekkür edecekmiş ki kedi onu yiyivermiş. Bu hikayeden çıkarılacak ders: 1. Her üstüne pisleyeni düşman zannetme. 2. Seni pislikten her çıkaranı dostun zannetme. Ve en önemlisi, pisliğin içinde mutluysan sakın sesini çıkarma.